Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Başak Burcu'nun tarot falıyla karşınızdayız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Başak Burcu ile ilgili neler söyleyecek? Aşk hayatı, iş hayatı, süregelen yaşantısı, istedikleri, istemedikleri hepsine bakacağız arkadaşlar. sekiz kartla bakıyorum. İlk dört kartı seçeceğim. Sonra eşleştirerek diğer dört kartımızı seçeceğiz. <clears throat> Her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk dört kartımızı seçelim. Başak Burcu'nun ilk dört kartı. Bu birincisi. Şu ikinci kartımız. Şu üçüncü kartımız arkadaşlar. Şu da dördüncü kartımız. Evet arkadaşlar, her şey gönlünüzce olsun diyerek şu kameramızı da biraz şöyle yapalım. Heh. Hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Değnek Prensi. Gördüğünüz gibi çölün ortasında bir prens var. Elinde de bir değnek. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Bu çö- kurak alanı kendi hayal gücünüzle yeşertmeniz lazım. Yani bu hayatınızda renk katmanız anlamına geliyor. Süregelen yaşantınızda hayal gücünüz ön plana çıkacak. Sevdiklerinizden alacağınız destek sayesinde başarıya daha çabuk ulaşacaksınız. Ama bizim için en önemlisi ve ilk haftanın ilk kartı, şunu söyleyeyim arkadaşlar, ne olursa olsun öfkenize sahip çıkacaksınız. Öfkenize kontrol altında tutacaksınız. Eğer bu olmazsa şu ana kadar yaptığınız ne varsa sil baş geri döner arkadaşlar. Bunu size söylemiş olayım. O yüzden öfkeyle kalkıp zararla oturmamanız lazım. Hayal gücünüzle etrafınızı yeşillendirmeniz, renklendirmeniz lazım. Partner olmayan Başak Burçlu arkadaşlarım için öncelikle şunu, şunu söyleyeyim. Özellikle kadın Başak Burcu arkadaşlarım için prensinizle yakın zamanda tanışacaksınız ama tanışmanız böyle birazcık kavgayla başlayabilir. <laughs> Bunun da tabii Büyük aşklar nefretle başlar sözünden mi ya da büyük arkadaşlıklar kavgayla başlar sözünden mi yola çıkılır bilmiyorum ama ilk başta didişeceksiniz, sonradan tatlı didişmeye dönecek, sonradan da e, sevgili olacaksınız. Bunu söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Ama ne olursa olsun süregelen yaşantınızda öfkeniz kesinlikle olmamalı arkadaşlar. Kesinlikle öfkenizi kontrol altında tutmalısınız. Bunu sakın unutmayın. Ne olursa olsun eğleneceğimiz bir dönem bizi bekliyor. Gördüğünüz gibi arkada deniz ne kadar çok dalgalı olursa olsun ama gemilerimiz batmıyor arkadaşlar. Burada eğleniyoruz. E, sonsuzluk işaretinin içinde iki tane tılsımımız var ama yüzümüz asık. Bu da hani her şeyin e, nasıl söyleyeyim, şu an mutsuz olsanız da her şey istemediğiniz gibi olsa da zamanla her şey yerine oturacak. Ne olursa olsun eğleneceğiniz dönemin geleceğini size söylüyor bu kartımız. Bundan emin olabilirsiniz. Risk almanız gerekiyorsa alın arkadaşlar. Ee, şunu da sakın unutmayın. İstek ve taleplerinizi karşılayacak potansiyele sahipsiniz. Bu istek ve taleplerinizi karşılayacak beceriye sahipsiniz. Bütün ne gerekiyorsa her şeye sahipsiniz. Yeter ki ilk adımı atın. Ayrıca ikinci olarak e, tılsım ikilisi bizde şu konuda da uyarıyor. Esnek olma konusunda başarıya ulaşmak için ne gerekiyorsa, ne gerekiyorsa yapın arkadaşlar. Risk almanız da gerekiyorsa alın. Ama esneklik konusunda da tabii e, çok esnek olup her yere çekilmeyelim ya da çok sert olup e, kırılmayalım arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Ama gurur, kibir, bunların hepsi artık bizim için yok. Öfkemiz de zaten hiç olmayacak. Bunu da söylemiş olayım. Ama ne olursa olsun eğleneceğiniz zaman gelecek. Ayrıca ilişkilerinizde özellikle sıkıldıysanız ya da partnerinizden e, böyle bir tepkiler alıyorsanız lütfen ilişkinize renk katın, canlandırmaya çalışın. Çünkü bu sonsuzluk işareti aynı zamanda bir kısır döngüdür arkadaşlar. Bu, bu kısır döngüden kurtulmanız gerekiyor. E, hayatınıza, aşk hayatınıza, gerekirse iş hayatınıza renk katmanız gerekiyor. Yoksa hayatı yaşıyorsunuz, hep gördüğünüz gibi mutsuzsunuz. Ama halbuki arka planda da ön planda da öyle değil. Yani ne gemileriniz batıyor ne de hani sonsuzluk işaretinin içindesiniz. Bu iyi anlamda söylüyorum bunu ama biraz renklendirmeniz gerekiyor. Biraz yüzünüzün gülmesi gerekiyor arkadaşlar. Tabi biraz da nefes almanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi burada bir e, çiftçi arkadaşımız var. Bütün değnekleri almış, köyüne doğru götürmeye çalışıyor ama çok yavaş ilerliyor. Bunun en büyük nedeni de hepsini kucaklayıp götürmesi. Zaten e, nefes almaya ihtiyacınız var. Bunu sakın unutmayın. Yorgunluğunuzu ve üzüntülerinizi reddetmemelisiniz arkadaşlar. Atın şu değnekleri, sorumluluklarınızı, yani dünya sizin sırtınızda dönmüyor, dönmeyecek de, dönemez de, döndürmeye de çalışmayın bu yüzden arkadaşlar. Aşk hayatınızda da iş hayatınızda da bunu sakın yapmayın. Kendinizi yıpratmaktan başka bir şey olmaz. Esnek olun. E, bece her şeye sahipsiniz zaten. Öfkenizi de kontrol edin. Böyle sinirlenip hepsini avuçlayıp gitmeyin yani. Gerekirse üçer beşer yapın ama yapın. Bu kartımızda <laughs> bize bunu söylüyor. E, kendinize de gereğinden fazla yüklenmeyin arkadaşlar. Bunu kendinize yapmayın lütfen. Yani ayağınıza taş bağlayıp denize atmakla aynı şey diyebilirim. Ee, hayattaki bazı risklerle karşı karşıya olacaksınız. Bunun en büyük nedeni de zaten önünüzü görememeniz. Çiftçi arkadaşımızdaki olduğu gibi arkadaşlar. Bu yüzden e, bu dönemi atlatırken çok ama çok büyük bir sakinlikle atlatmanız gerekiyor ki ilk kartımızın dediğini sakın unutmayın arkadaşlar. Ee, ve daha az yorulmak için siz de sizin için e, daha az yorulmak için neyin daha önemli, neyin daha önemsiz olduğuna karar verip o yönde hareket etmeniz gerekiyor. Hayır demeyi bilmeniz gerekiyor. Arkadaşlarınıza karşı özellikle her şeyi kabul ederseniz, her şeyi yapmaya çalışırsanız daha çok yorulacaksınız, daha çok yıpranacaksınız. E, partneri olan arkadaşlar için söylüyorum. Bütün sorumluluk sizdeyse, e, ilişkinizin yükünü siz taşıyorsanız oturun partnerinizle konuşun bunu. E, ya sizden biraz yük alsın ya da ara verin. Çünkü ilişkiniz bitecek ya da siz çok yıpranacaksınız. Zaten siz çok yıprandığınız için de ilişkiniz ayrıca bitecek. Hani hem de kötü bir şekilde bitecek. Hem bunu engellemiş olursunuz hem ilişkinizi kurtarmış olursunuz. Ya da bütün yük karşı taraftaysa arkadaşlar lütfen biraz şu değneklerin en azından beş tanesini alın. E, orta yolu bulun. Mutlu mesut devam edin. Ha, ayrılmak istiyorum diyemiyorum diyorsanızsa doğru yoldasınız ama siz de üzüleceksiniz. Bunu da sakın unutmayın arkadaşlar. Ay ay. Bakın ki üzüleceksiniz. Kılıç dokuzlusu, gördüğünüz gibi uykusuzundan kabus görerek uyanan bir arkadaşımız var. Simsiyah bir duvar ve duvarları asılı kılıçlar arkadaşlar. Ansızın kayıplar yaşayabilirsiniz. Vakitsiz gelen kayıpların habercisidir bu. Ee, şöyle söyleyeyim. Şu üç kartı dinlerseniz son kart iptal arkadaşlar. Şu üç kartımızı dinlerseniz son kart iptal. Dinlemezseniz e, olacağı görüyorsunuz. Ansızın kayıplar yaşayabilirsiniz. İş hayatınızda, aşk hayatınızda, süregelen yaşantınızda hepsinde sorun yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle ilişkinizde bunu da söylemiş olayım size. Ee, bu kartlarımız, tarot kartlarımız yol gösteren, size çok güzel yol çizen, ne yapmanız gerektiğini söyleyen kartlardır.
Lütfen dinleyin, lütfen kulak verin. Bu şekilde hayatınıza devam etmeyin arkadaşlar. Bu kartımız bize bunu söylüyor. Dürüst olmak gerekirse öfkenize yenik düşeceksiniz. İlişkinize, e, ilişki için konuşuyorum. İlişkinize gereken değeri vermediğiniz için, gereken e, çabayı göstermediğiniz için ayrılacaksınız. İlk başta size ayrılığınız, aa ne güzel, iyi ki ayrıldım gibi gelse de sonradan kafanıza böyle küt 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 vuracaksınız ama iş işten geri dönmüş olacak ki partnerinize de büyük zarar verdiğiniz için zaten geri dönüşü de olmayacak arkadaşlar. Bunu aşk hayatınız için söylüyorum özellikle. Lütfen ilişkinizi kurtarmak için bir şeyler yapın. İş hayatınızda da aynı şey geçerli. Esneklik göstermeyip ya da her şeyi ben yaparım algısıyla devam ederseniz de e, bu çevreniz karşısında da hoş karşılanmayacak ve sonu yine hüsranla bitecek arkadaşlar. Kendi görevinizi kendi gidebildiğiniz kadar e, sadece sizin olan işleri yapın. Yardımseverlik bambaşka bir şeydir ama e, işgüzarlık bambaşka bir şeydir. Bu da sizi olumsuz etkileyecek bu dönemde ki siz e, elinizi fazla bir şeyler attıkça ters tepecek ve öfkenize sahip çıkamadığınız için de sonucunuz bu olacak. Bunu da sakın unutmayın. Bu yüzden arkadaşlar ilk üç kartımızı dinleyelim bu hafta. Lütfen öfke kontrolü, esneklik, beceri ve e, istediğiniz her şeye sahipsiniz. Yeter ki isteyin, risk almanız gerekiyorsa da alın. Paylaşım olun. Kendinize nefes alın bir. Sonumuz böyle olmasın arkadaşlar. Sizin için e, dört tane daha kart seçeceğim. Bunu seçmeden önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu geldi hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız haritanıza bakabilirim arkadaşlar. Ee, özellikle ilişkilerde çok talep var yıldız haritasına ve ben de çok öneriyorum. Ee, kesin ve net sonuç verdiği için e, işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımda şu noktaya geldim, barışmaya da boşanma olacak mı? İş hayatımda şöyle bir adım attım, benim için olumlu mu değil mi? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka biri var mı? Bunun gibi ne kadar ha, soru işareti varsa kafanızda hepsinin cevabını size verebilirim arkadaşlar. İster tarot falıyla ister yıldız haritasıyla. Hemen dört kartımızı seçelim eşleştirerek hem de.
Ah. Evet, kaderiniz değişecek arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Ama şunu şöyle, şöyle, şöyle söyleyeyim. Şu an e, aldığınız sorumluluklardan da yaptığınız işlerden de e, nasıl söyleyeyim zorluk çekiyorsunuz. Ama şunu da sakın unutmayın. Bunu bilerek ve isteyerek yapıyorsunuz ve bu yüzden sırtınızda aldığınız her şey kambur gibi duruyor. Ama sonrasında, yani bundan biraz zaman geçtikten sonra bu sırtınızda kambur gibi taşıdığınız yükler, ki bilerek ve isteyerek kabul ettiğiniz bu yükler çok büyük bir basamak olacak sizin için, başarıya ulaşmak için. O yüzden şikayet etmeyin. Etmemelisiniz de, çünkü siz bilerek ve isteyerek alıyorsunuz bu yükleri. Bilerek ve isteyerek taşıyorsunuz bu nasıl söyleyeyim çevrenizdeki her şeyi. O yüzden arkadaşlar kaderinizin, kader çarkınızın döndüğün tam noktadasınız. Bu noktayı aşarsanız başarıya çok güzel ulaşacaksınız. O yüzden sırtınızda taşıdığınız, isteyerek ve bilerek taşıdığınız o yükleri sakın bırakmayın. Sonu çok güzel olacak arkadaşlar. Şanssız döneminiz bitecek, olumsuz döneminiz bitecek, negatiflik bitecek. Hayatınızda bambaşka başarıyla dolu pozitiflik çıkacak arkadaşlar. Ama hayat, hayal gücümüz, yaratıcılığımız bizim için çok önemli. Ee, alacağımız yardımlar bizim için çok önemli. Özellikle sevdiğimiz insanlardan ve bunları yaparken öfkemizi lütfen dizginleyelim. Bilerek ve isteyerek aldığınız bu yükleri, bu yükleri böyle yeter artık ben her şeyi ben yapıyorum diye bırakırsanız, ki bu kadar taşımışsınız zaten, kaderiniz kötü anlamda çark dönmeye başlayacak. Yani her yaptığınız her şey hem yaptığınızla kalacaksınız hem de <laughs> e, emeklerinizin karşılığını da alamayacaksınız arkadaşlar. Bu yüzden biraz daha sıkın dişinizi diyebilirim size. E, aşk hayatınızda da arkadaşlar kendiniz için çok önemli bir karar vereceksiniz. Bu karar tamam mı, devam mı şeklinde olacak. Bu yüzden sonuç olumsuz olsa da olumlu olsa da üzülmemeniz lazım. Çünkü tamamen e, evren size bırakıyor her şeyi. Yani kaderinizi kendiniz çizeceksiniz. Böyle bir dönemdesiniz. Hem iş hayatınızda hem aşk hayatınızda kararlarınızı çok iyi verin. Çok iyi seçin. Çünkü e, siz verip yani siz çalıp siz oynayacaksınız arkadaşlar deyim yerindeyse. Bu yüzden çalacağınız hava çok önemli. E, oyun havası mı, matem havası mı, tamamen notaları siz belirleyeceksiniz. Hemen geçelim diğer kartımıza. Gerçekten kart seçmek çok zor ya. Gerçekten çok zor. Evet, değnek ası gerçekten E, lütfen sırtınızdaki o yükleri, aldığınız sorumlulukları bırakmayın. Çok güzel olacak. E, değnek ası güneş kartından sonra morali ve enerjisi en yüksek olan karttır arkadaşlar. Bunu söylemiş olayım. Gördüğünüz gibi e, kartlarımız hep değnek e, ve bizi çok etkileyen bir kartlardandır. Ve nokta atışı falları da eşleştirerek gittiğini, gittiğini söylemek istiyorum. Dedik ki istediğiniz her şeyi yapmak için beceri ve ihtiyaç her şeye sahipsiniz. Ne gerekiyorsa istedikleriniz için yapmaya e, bunlara sahipsiniz arkadaşlar. Yeteneğe de, hani beceriye de, ilgiye de, e, ne istiyorsanız ama e, gerçekten çok sevindim çünkü yaşamınızda gerçekleşmesini istediğiniz bir olay için ilk adımları atacaksınız ve bu sizin için olumlu sonuçlanacak. Bunu sakın unutmayın. E, esnek olmayı unutmayın. Eşleştirerek gittiğim için söylüyorum. E, bu yolda giderken size çok güzel fırsatlar verilecek ve bu fırsatları ver, e, verildiği takdirde yeteneklerinizi çok iyi göstermeniz gerekecek arkadaşlar. Tamamen dediğim gibi notaları siz çalacaksınız. Yeteneklerinizi siz göstereceksiniz ve siz kazanacaksınız. Bu fırsatları en iyi şekilde değerlendirmeniz lazım. Aşk hayatınızda, süregelen yaşantınızda, iş hayatınızda çok güzel canlılık ve yoğunluk yaşayacaksınız arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın. Çünkü e, bir moralimiz bozulacak gibi olacak. Tabii şu iç, ilk üçü kartı dinlersek olmayacak da e, buna dinlediğimiz takdirde, hani bozulduğu takdirde de tekrar kader bize yüzünü gülecek ve tekrar yükseli enerjimiz çok ama çok yükselecek. Bunu da sakın unutmayın arkadaşlar. Ee, bir yolculuk da gözüküyor <laughs> bu arkadaki gemilerden de anlayabileceğiniz gibi ama bu yolculukta da hiç zorlanmayacaksınız ve istediğiniz gibi olacak. Bunu da söyleyebilirim. Aha, ex-partner geri döner mi sorusunun cevabını şu an veremiyorum. Ee, verilecek bir cevap e, çıkmadı kartlarda ama çok güzel bir fırsat verilecek diyor değnek ası. Bu fırsat ex partneriniz olabilirse de eğer e, daha çok almak yerine ex partnerine bir şans vermek isteyen Başak Burçları için söylüyorum bunu. E, bir en azından bir dinleyin. Yani ona bir şans vermem gerekiyor mu diye bir dinleyin, bir anlatsın, bir emin olun karşınızdakinden hala aynı mı, değişti mi, kaldı mı diye. Sonra tekrar e, konu kendi kararınızı verirsiniz. Tamam mı, devam mı diye ama karşı tarafı gördüğünüz gibi hani ilişkisinde de bir kısır döngüye girmiş ve yüzü gülmüyor arkadaşlar. Artık karar vermek sizin elinizde.
Wow. Karar vermek sizin elinizde dedik. Gerçekten de karar <laughs> vermeniz gerekecek. Tılsım ikilisi, ay, tılsım ikilisi diyorum pardon, kılıç ikilisi. Gördüğünüz gibi arkamızdaki deniz ne çok durgun ne de çok dalgalı. E, taburede oturmuşuz ve gözlerimiz bağlı. Kılıçları çapraz bir şekilde tutuyoruz arkadaşlar. Bir karar vereceğiz ya da bir yol ayrımındayız. E, vereceğimiz karar bir tanesi bizim için olumlu, bir tanesi de bizim için olumsuz. Ama karar vermemek en kötüsü arkadaşlar. Bu yüzden iyi de olsa kötü de olsa bir karar vermek zorundasınız. Bu bir. İkincisi, bu kararı verirken sadece ve sadece e, kendi iç sesinize kulak veriyorsunuz. Çünkü gördüğünüz gibi gözlerimiz bağlı. Bu da arkadaşınız, eşiniz, dostunuz, kankanız, e, kıramayacağınız her kim ne varsa arkadaşlar, anneniz, babanız da dahil, ne karar verecekseniz lütfen e, tamamen iç sesinizi dinleyerek verin. Ama bu kararı vermeden önce lütfen üzüntülerinizi kabul edin. E, dinlenmeniz gerektiğinin farkına varın ve nefes almanız gerekiyor arkadaşlar. Daha az yorulmak için siz, e, konforlu olanı, sizi daha az yıpratacak yolu seçmeniz gerekiyor. Bunu da e, kartlar size söylüyor. Ben söylemiyorum. Bunun da <laughs> açıklamasını yapayım. Bu yüzden beni de dinlemeyin. Tamamen kartları dinleyin. İç sesinize de kulak verin. Çünkü kartlar bize çok güzel yön veriyor. Hemen bir kartımızı daha seçelim. Son kartımızı. Daha fazla vaktinizi de çalmayayım. Bu arada yorum yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü yorumlarınız benim için gerçekten çok ama çok önemli. Ah, Tılsım Yedilisi. Tılsım Yedilisi çok güzel bir karttır arkadaşlar. Üretkenliğin simgesidir, doğurganlığın simgesidir. Şunu söyleyeyim, e, çocuğum olmuyor, bebeğim olmuyor diye e, saçını başını yolan kadın, e, Başak Burcu arkadaşlarım, saçını başını yolan, çok özür dilerim bu tabir için. E, özür, gerçekten özür dilerim. Kendime de yakıştıramadım. Hani e, kafasında bir sürü soru işareti olan kadın burcu arkada, e, Başak Burcu arkadaşlarıma söylüyorum. E, Tılsım Yedilisi doğurganlığın, üretkenliğin kartıdır. Bunun müjdesini <laughs> vereyim öncelikle. Az önceki tabirim için gerçekten özür dilerim arkadaşlar. Ee, burada çok önemli bir ince çizgi var. Dediğim gibi tılsım yedilisi, gördüğünüz gibi ürünlerine bakan bir çiftçi var. Bu ürünlerinizi alamamakla karşı karşıyasınız. Ama e, sonuç alamamak olursa, yani olumsuz olursa hiç kafanıza takmayın. Bunun sonrası da var ve e, kafanıza takarsanız da sağlık sorunları yaşayacaksınız. Psikolojik sorunlar yaşayacaksınız arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın. Ama bir baraj düşünün. Bu barajın kapıları açılırsa da, ki vereceğiniz karar burada çok önemli.
Bolluk ve bereketin içinde yaşayacaksınız arkadaşlar. Hem aşk hayatınızda hem kariyerinizde hem para konusunda. Karar sizin. Yapmanız gereken değnek onlusunu dinlemek, kılıç ikilisini dinlemek, tılsım yedisini dinlemek. Sonuç olumsuzsa da kafanıza takmayın lütfen. Ee, bu sizin için gerçekten çok güzel bir e, fal. Bence sonuna kadar dinleyin. Tek bir olumsuz kartımız var. Onun nedeni de belli ama ona rağmen kaderimiz tamamen bizim ellerimizde. Başak Burcu arkadaşlarım. Evet. Kanalıma abone olur ve yorum yaparsanız çok ama çok sevinirim. Ki yorumlarınız benim için çok önemli. Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Aklınızdaki soruların cevabını hem yıldız haritanızdan hem tarot falınızdan verebilirim. Az önceki tabirim, örneğim için de özür dilerim tekrardan. E, affedin, hakkınızı helal edin e, arkadaşlarım. Evet. Tekrar bir sonraki hafta tekrar görüşmek üzere. Daha daha güzel çıkar inşallah. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Sağlıcakla kalın.